Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün un kurabiyesi yapacağız. Bunun için yumuşak bir paket margarinimizi ve bir su bardağı pudra şekerimizi güzelce harmanlıyoruz. Ardından iki yemek kaşığı nişasta koyuyoruz. Ve üzerine alabildiğince unumuzu ekliyoruz. Kıvamı bu şekilde olacak hanımlar. Alabildiğince unu ekledikten sonra kıvamını böyle yapıyoruz. Daha sonrasında böyle uzun e, rulo şekli verip düzeltip böyle verev şekilde kesiyoruz. Kes kes kes. Evet, bu şekilde tepsimize diziyoruz. Tepsiye yağ veya yağlı kağıt vesaire koymaya gerek yok. Zaten yağlı bir kurabiye olduğu için on beş yirmi dakika kadar fırında tutup daha sonra çıkarıp bu şekilde servis edebiliriz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Like atmayı da unutmayın.